Haydi bacılar!
Kuruluş Osman'ın altıncı sezonunda Malhun Hatun'un geri dönüşü olacak mı? Malhun Hatun, altıncı sezonun kadrosuna dahil edilecek mi? Holofira Hatun ne zamana kadar Bursa'da kalacak? Bu konu hakkında bilgi edinmek için lütfen tüm videomuzu izleyin. Eğer henüz bu kanala abone olmadıysanız, lütfen videonun beğen butonuna tıklayın ve kanalı abone edin. Yıldız Çağrı Atiksoy, Kuruluş Osman dizisinde Malhun Hatun karakterini canlandıran oyuncu, hamileyken gerçek hayatta olduğu için beşinci sezonun kadrosundan ayrılmak zorunda kaldı. Yıldız Çağrı Atiksoy, Malhun Hatun karakterini Kuruluş Osman'ın altıncı sezonunda yeniden canlandırmak üzere kadroya dahil edilecek. Malhun Hatun, kesinlikle altıncı sezonda kadroya dahil edilecek. Arkadaşlar, Kuruluş Osman dizisinin altıncı sezonu iki bin yirmi dört yılının Ekim ayının ilk haftasında yayınlanacak. beşinci sezonda herhangi büyük bir savaş gösterilmedi. altıncı sezonda bu hatayı düzeltecek ve büyük savaşlar gösterilecek. Arkadaşlar, tahminlerimize göre Holofira Hatun altıncı sezonun ilk on bölümünde Bursa'da kalacak. Yeni sezonunda, Holofira Hatun'un bir tekfur ile evlendirilmeye zorlanacak. Holofira Hatun bu haberi bir şekilde Orhan Bey'e iletecek ve Orhan Bey bu bilgiyi aldığında sessiz kalmayacak ve Osman Bey'den izin alarak Bursa'dan Holofira Hatun'u kaçıracaktır. Bu olaydan sonra Orhan Bey, Osman Bey'in emriyle Holofira Hatun ile evlenecek. altıncı sezonda yeni karakterler de diziye dahil edilecek. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dizideki gelişmeler ve olaylar hakkında daha fazla ayrıntıyı ele almak için bir sonraki videoda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.